Selamlar. Bugünkü konumuz exploit geliştirmek. Ama bu seri, yani bu bir seri halinde olacak ve tek videodan oluşmayacak. Ben iki seri halinde düşündüm bu konuyu, content'i. Birincisi bizim bunu neden yaptığımız ve nasıl yaptığımız, hani mantığını anlamak üzerine daha çok. Bu yüzden D V V açık. İkincisi de gerçek hayat senaryoları üzerinden, nasıl yani? Ee, yayınlanan C V E'lere exploit yazmak üzerine. Bizim amacımız şu an auto exploit coding diyebiliriz. Yine sıklıkla pek Türkçe kaynağına rastlamadığım bir şey galiba. Yani kimsenin böyle Python'la otomatik bir exploit yazmayı gösterdiğini görmedim. Zaten hani en temelinde bakarsak bir H T T P request'in Python'la yapılması exploit dediğimiz şeyler. Hani tanım olarak bana soracaksanız ben şahsen böyle tanımlarım. Çünkü bu yani giden H T T P request'i taklit ediyorsunuz. Kendiniz girip yapmıyorsunuz da bunu Python'a yaptırtıyorsunuz gibi. Ee, sıklıkla kullanıldığı için Python tercih edeceğim ama herhangi bir istek gelirse farklı dillerde de yazabilirim. Şimdi ilk olarak e, exploit'i Command Injection zafiyetinde göreceğiz. Şimdi ben bu zafiyetin kaynak kod analizini kanalda paylaşacağım. Bu videodan sonra hani ilk R C zafiyeti nedir, Command Injection zafiyeti nedir? Bunu öğrenmeniz daha faydalı olacaktır ama kısaca mantıksal operatörler kontrol edilmediği için siz işletim sistemi komutları çalıştırabilirsiniz. Nasıl? Gibi. Şimdi burada bunun kontrolü yapılmazsa, bu filtrelenmezse burada işte bir adrese ping atıyor. Bizden bir I P istiyor. Biz buraya sekiz nokta sekiz nokta sekiz nokta sekiz verebiliriz. Ve V operatörüyle ee, işte dizinleri listeletmesini sağlayabiliriz. Şimdi ben bu isteği gösterdiğimde ilk ping atılıyor. Ardından V bir şey mantıksal operatörü çalışıyor ve dir diyor, işte listeleri diyor, şey klasördeki dosyaları diyor listele diyor. E, şimdi D V V A bende X A M P'te, e, htdocs'ta, Vuln Vendor'da, Vulnerabilities Exec'te. Bu yüzden bunun içeriğini yazdırdı mesela. Buraya biz gelip Whoami da yazabilirdik. Şimdi burada ping olduğunu düşünün C M D'den. Bakın burada şeyi verdi. E, ismi verdi bize. Umut Security olduğunu söyledi. Burada zaten I P adresini girin diyor. Bunun kaynak koduna da bakarsanız burada işte, e, gelen I P adresini alıyor. Ardından shell exec fonksiyonunu. Evet, tekrardan gelebildim. Burada I P adresini alıyor. Burada, e, işletim sistemini belirle ve komutu, şey, komutu çalıştır gibi bir şeysi var şuranın. Her neyse, ardından C M D diye bir değişken tanımlayıp shell exec fonksiyonuyla, e, bizden aldığı I P adresini ping atıyor. Yani shell exec P H P'de işletim sistemi, yani işletim sistemi komutları çalıştırmak için bir fonksiyon ve sıkıntısı zararlı bir fonksiyon, kontrol edilmeden her denileni yapıyor. Ee, burada da çıkan sonucu ekrana yazdırıyor. Yani bunun ben şeyini atacağım. Kaynak kod analizini yüklerim. Orada izleyip daha net şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi zafiyeti yazma kısmına gelirsek, yani ilk H T T P nedir bunu anlamanız gerekiyor. H T T P header nedir bunu anlamanız gerekiyor. Hani bunun için de en temel olarak buraya H T T P nedir yazıp okuyabilirsiniz. Hani ben burada size bir tanım veririm ama siz bu tanımı nasıl anlarsınız bilmiyorum. Yani ben artık yani bunları ilk öğrendiğim zaman yıllar önce hani bir tanımı oluşturdum onu ezberleyebilmek adına. Yani ben böyle öğrenmiştim. Ardından da benim kafamda öyle kaldı. Hani sizi yanıltmak gibi olmasın. Ben terimleri kısaltmışımdır falan. Direkt hani H T T P'nin ne olduğunu okuyabilirsiniz burada. Yani ki H T T P basit bir şey ama yine de karşılaştığım senaryolar, o yüzden kendiniz H T T P nedir, H T T P header nedir ve şemasına bakabilirsiniz. Hatta H T T P request şema yazarsak daha anlaşılır. Gördüğünüz gibi e, istemciden bir istek gidiyor. Karşılığında da bir yanıt alıyor, response alıyor. İşte header'lar bu istekte sunucu ve client'e, client'e ekstra bilgi veren şeyler. Mesela ne olabilir? Host olabilir. İşte hangi web sitesine istek atılacağını belirtiyor. İşte content type olabilir. Ne tür bir renderlama işlemini, hani giden verinin hangi türde olduğunu söylüyor vesaire gibi. Şimdi bunun için bize bir adet Burp Suite lazım.
Hani Burp Suite lazım değil aslında. CyberFox tarayıcısını kurup HackBar eklentisini kurup bir adet şey vardı. H T T P Miner mı? Oradan da istekleri değiştirebilirsiniz ama yani F on iki ile de yapabilirsiniz. Ama ben Burp Suite'i tercih edeceğim. Çünkü güzel bir yazılım. Şimdi ilk olarak giden isteği bir yakalamamız gerekiyor. Şimdi submit ediyorum intercept'i açıp ve e, gördüğünüz gibi bir post isteği atılıyor e, localhost'ta ve iki adet parametre alıyor. E, I P parametresi ve submit parametresi. Şimdi bu P H P, yani bu parametre karşılığı submit. Burayı bir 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 yapalım mesela. Ne olacağını bilmiyorum. Büyük ihtimal bir şey değişmeyecek. Renderlayalım. Ve evet, yine yaz attı. Yani zaten kontrol edilmiyordu. Niye böyle parametreler bilmiyorum. Bakalım. Tabii intercept'i kapamamız gerekiyor bu sırada. Tamam. Burada post'tan submit'ten gelen veriyi alıyor. Büyük bir ihtimal bununla alakalı. Yani uzun süredir P H P ile alakam yok. Ortalama iki aydır şu an yorumlayamadım. Ama konumuz bu değil. Bunu yapmamışız gibi varsayın. Şimdi isteğimizi tekrar alalım. Bir repeater atıp inceleyelim. Buraya bir post isteği görüyoruz. Böyle bir dizine. Ardından iki adet parametre gidiyor. I P parametresi ve submit parametresi. Şimdi bizim bunları otomatikleştirmemiz gerekiyor. Yani bu atılan isteği bizim Python'da request kütüphanesiyle atmamız gerekiyor. Ki bu isteğin aynısını tekrarlayabilelim. Bunu nasıl yapacağız? Import request deyip ilk request kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Ardından bir main fonksiyonu oluşturuyorum ben. Daha düzenli kod yazabilmek adına. Şimdi ee, response eşittir request post ifadesi neyi ifade ediyor? Şimdi request kütüphanesinin kullanımını bilmeniz gerekiyor. Daha net anlamak için. Ama ee, biz request ile bir yere işlem, yani request ile bir, bir yere istek atacağımız zaman ilk kütüphanenin ismini yazarız. Ardından istek metodunu yazarız. Buraya get de gelebilirdi.
İşte put gelebilirdi, option gelebilirdi, patch gelebilirdi. Ama giden istek post isteği olduğu için biz burada e, post'u kullanacağız ve ardından U R L'yi yazacağız. Şimdi belirtmek isterim ki burası statik bir U R L, yani sabit bir U R L. Siz bunu gerçek hayatta bir siteye eklemek için kullanırken işte U R L'leri, siteleri bir klasörden veya işte bir T X T'den çekmeniz gerekiyor. Ardından o path'e eklemeniz gerekiyor. E Yani dediğim gibi şu bu videodaki amaç exploit'in ne olduğunu ve nasıl yazıldığını anlamak. Hani gerçek sitelerde de göstermem, hani göstersem başıma bir şey gelmeyebilir ama kanalın amacında bu yok ve hani olası bir durumda davalık olabilir sitenin sahibiyle. Ve gerek yok hani localhost'ta WordPress kurup o plugin'i veya işte temayı kurup zafiyeti orada göstermek daha mantıklı. Şimdi ardından eee giden iki adet parametre var. Bu giden iki adet parametreyi data olarak yollayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi e, request'in içine bazı parametreler alabiliyor. İşte burada yazıyor parametreleri. İşte header alabiliyor, başlık alabiliyor. Dediğim gibi cookie alabiliyor. Şimdi burayı şöyle yazarsak daha hoş bir kullanım olabilir bence. Şimdi sırasıyla e, buradaki parametreleri verelim. Şimdi data da böyle veriliyor. E, gönderilen datayı bu formatta gönderebiliyoruz. Şimdi I P buranın ismi. Yani I P parametresi ve karşılığı. Bizden bir input istesin. E, ya da burası sabit olsun. Daha farklı bir şey yapalım. I P kısmı sabit olsun. Ve bizden ne istiyor burada? Submit istiyor. Şimdi I P kısmı sabit. Bizden bir adet input istesin.
Burada bize which command desin. Yani hangi komut desin. Ee, ardından da şöyle yapalım. Buraya gerçi o da olabilir. Artı payload olsun. Şimdi e, bu zafiyeti bildiğinizi varsayıyorum. Ve biz şu an ne yapıyoruz? E, bir post isteği var. U R L'miz burası. Neden U R L'miz burası? Çünkü post isteği buraya yapılıyor ve işletim sistemi komutları burada çalışıyor. E, ek olarak parametreler vesaire. Hani bunların anlamını bilmeniz lazım anlamak için. Parametre nedir işte? U R L yapısını bilmeniz lazım kısacası. E, parametreler Python'da bu formatta gönderiliyor. Biz de ne yaptık? E, nasıl çalışıyordu Command Injection zafiyeti? Hani en temel olarak bizden bir I P adresi istiyordu ve bu I P adresine ping atıyordu. Yani bu herhangi bir işlem olabilir. Hani ben ping üzerinden örnek veriyorum. Yani kısaca daha net haliyle shell exec fonksiyonu çalıştırılıyor e, ve filtreleme yapılmıyor. İşte ping atılan senaryoda da I P adresine ping atılıyor. Ardından e, buradaki operatörler silinmediği için, filtrelenmediği için V devreye giriyor. Ve biz diyeyim, bizim yazdığımız fonksiyon da çalışıyor. Pardon, bizim yazdığımız bizim yazdığımız işletim sistemi komutu da çalışıyor bu durumda. <clears throat> Şimdi isteği bir göndermeyi deneyelim. Ama burada bir sıkıntı umarım çıkmaz. Hadi şuraya da boşluk bırakalım. Ben burada mesela whoami çalıştırmak istediğimi söylüyorum. İsteğin gittiğini söylüyor. Biz bir de şöyle bir şey yapalım burada. Buranın dışına çıkıp print, ama şurada yazmam lazım. Print response nokta text olacak ama biz nerede hata yaptık? Hmm, hmm.
Tamamdır. Kısa bir hatadan sonra düzelttik. Şimdi biz burada e, whoami yazdığımız zaman bizim karşımıza nasıl bir response çıkıyor bakalım hemen. Şöyle burayı kopyaladım. Buraya geldim. Online online H T M L view yazdım. Ve bunu buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi isteği atamadı. İsteği neden atamadı? Bizi D W W A'nın login sayfasına yönlendirmiş. Şimdi biz isteği buradan atıyoruz. D W W A şey tarafını bilmiyor. Yani buraya bir istek geliyor ama istek kimden geliyor? Normal atılan düz bir request, fark ettiyseniz herhangi bir çerezimiz yok. Herhangi bir cookie yok. O yüzden bu tür durumlarda özellikle mesela request ile bir yere login olacaksanız header ve cookie sıklıkla hayati önem taşıyor. Özellikle Cloudflare bypasslamak vesaire için. Şimdi bizim burada e, D W W A'ya kim olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani kayıtlı cookie biz burada vermemiz gerekiyor aslında. Onun net haliyle. Ee, şimdi bizim burada cookie'miz nedir? Cookie e, işte P H P S S I D ve burada Security Low isminde iki adet cookie'miz var. Şimdi bu cookie'leri de vermeyi deneyelim. Cookies. P H P S S I D e, verelim burada. Security de low'muş. Bu Security Impossible'a kadar gidiyor. Ama işte tek değişen şey payload oluyor burada. <clears throat> Ee, şimdi bunları verdik. Artık e, gelen isteğin kimden olduğunu biliyor. B W W yani algılayabilecek çünkü cookie'lerini verdik. Şimdi aynı isteği tekrar yapalım. Buraya whoami yazalım.
İsteği attığınızda gördüğünüz gibi e, bizi biraz bekletti. Yani buradan çalıştığını algılayabiliriz. Ve e, ek olarak gördüğünüz gibi çıktı değişti. Burada bize bütün tagları, textleri hepsini verdi. Şimdi tekrar bakalım. Bakın burada Umut Sek'i gördük. Yani exploit'imizi yazdık. Aslında şu an exploit'imiz çalışıyor. Ama şimdi tekrardan e, online H T M L view sayfasına gidip bakıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi dir komutumuz çalış pardon işte attığımız ping çalışmış. Ardından da whoami komutumuz çalışmış. Yani kısaca command injection zafiyetine bir exploit geliştirdik şu an. Yani buradaki H T T P request'i Python'la yazdık. İşte bunun için dorklarla bulduğunuz site listeleri olsun elinizde. Bu kısmı değiştirin ve ardından aynı isteği atın. Response'da filtreleyin mesela. Ben burada diyeyim ki, hadi bu saçma bir örnek. Yani if Umut in response nokta text diyeyim. Ardından da diyeyim e, zafiyet var. Hani e, ben burada Umut'la alakalı bir çıktı olacağını biliyorum whoami'da. Ama işte siz buraya cat etc passwd yazarsınız. Etc passwd'nin içinden kanları şey yaparsınız. E, ne demek istiyorum? E, passwd demo yazsak çıkar herhalde. Siz mela, mesela içeride işte dersiniz ki root işte bin beş varsa text'in içinde zafiyet var dersiniz. Veya işte status iki yüz ise falan. O işte aslında sunucunun nasıl kullandığıyla alakalı bir şey, nasıl bir tepki vereceğine bakarsınız. İşte else'de de dersiniz ki zafiyet bulunamadı. Veya işte vulnerabilities not found dersiniz veya vulnerabilities is found dersiniz. Şimdi whoami yazdık. Ardından zafiyet var dedi. Ama mesela işte Urmut yazdık veya buraya M D I sec yazalım. Whoami'da M D I sec metni geçmediği için içeride bulamadı. Buraya tekrar Umut yazalım. Whoami diyelim.
Ardından gördüğünüz gibi e, zafiyet var çıktısını da aldık. Kısacası temel olarak e, D V W A'da Command Injection zafiyetine e, exploit geliştirmiş olduk. E, son olarak yine kodun üstünden geçmem gerekirse e, çalıştıracağımız payload'u kullanıcıdan istiyoruz. Ardından response isminde bir değişken tanımlayıp e, karşısına request nokta e, hangi metotla göndereceksek onu yazıyoruz. Buraya mesela S P W D yazıp P W D yazıp burayı P W D de yapabilirdiniz. Bu sizin dile olan bilginize bağlı bir şey. Ardından U R L'ye istek atmak için U R L isminde bir değişken tanımlıyoruz. Ardından site post request ile gidiyor. Bu yüzden e, parametreleri data olarak göndermemiz gerekiyor biz. Yani kütüphane böyle kodlanmış. Parametreler data içerisinde gider. Ki bunlar zaten sunucuya ek bilgi sağlayan data yani. Parametreler ek bilgi sağlamak için kullanılır. Bu yüzden bunlar data içerisinde gönderiliyor. Cookie'lerin ne olduğunu yine H T T P cookie nedir yazarak öğrenebilirsiniz ama kısaca kullanıcıların kimlikleri olarak özetleyebilirim size. Burada da ben whoami çalıştırıldığı zaman benim bilgisayarımın ismi Umut Seç. Umut olacağını biliyordum. Bu yüzden response nokta text'in hani bir gelen yanıtın içerisinde Umut'u aradım ve gelen yanıtın içinde Umut varsa zafiyetin olduğunu ekrana yazdırmasını söyledim. Eğer zafiyet yoksa da zafiyeti bulunamadığını yazdırmasını söyledim. Burada zaten burayı M D I sec yaparak ee, şey yapmıştık, teyit etmiştik zafiyetin olmadığını veya olduğunu işte. Ee, kısacası exploit geliştirmek en temel mantığıyla bu. Tekrardan dile getiriyorum. Bu videodaki amacımız exploitlerin nasıl yazıldığını anlamak. Bir exploit geliştirmek değil. Mantığı anlamak. Dinlediğiniz için teşekkürler.